Yıldız düşmüş, koparman. anne Kaç zamandır üzüntüleştim Gözlerim şafak bekledi Uzarken ellerim, kulağım pirişti Ölümü özledim anne Yaşamak isterken bir Ah verebilseydim keşke Yüreğe ucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağı ola ve kıza kesmiş bir ülke yarma. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, sulca açıverdi yanamda tomurcuk. Pir sultana düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Cemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın, düşün ki an güneşli, güzel günlere inanan bu